Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hani herkes bir aralar bu biber, cips, labne akımı yapıyordu ya.
Bir boru var ya, delik var ya.
Ee, bunu ben daha önce yoğurtla denemiştim. Şimdi de labne peynirle deneyeceğim.
Delik var ya. Deliğin böyle kapak Benim
O zaman başlayalım. Şöyle biberimin içini boşalttım. Boşaltabildiğim kadar. Şimdi içine labne koyacağım. Hızlı hızlı koyayım da. Labneyi de bitirmişim.
iyi uğraşıyorsun.
<laughs> Yeter inşallah.
İyi uğraşıyorsun.
Şöyle biraz. Ay bu biber acı mı hiç anneme sormadım. Neyse artık. Artık her şey için çok geç arkadaşlar.
Anladın mı sen? Yani şimdi onların haznesinde birikiyor da kokuyor.
Şimdi benlik ne var burada onu anlamadım.
Arkadaşlar sordum, annem acı değilmiş. Şimdi cipsi içine koyacağız. Evet şimdi cipsi koyuyoruz. İki tane koyacağım çünkü büyük.
Yoğurucumu ataydın direkt kadar gönderirdim.
Evet. Şimdi yiyoruz. Bir, iki, üç. Bence güzel. Canınız abur cubur bir şey istediğinde siz de yiyebilirsiniz. Bu kadar da kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.